Derin Bak'tan merhabalar. Bu videomuzda Arka Sokaklar oyuncularının gerçek hallerini derledik. Ama bu videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. 1 numara Zafer Ergin. Zafer Ergin 30 Ağustos 1942 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Sanat Tarihi bölümünden mezun oldu. 2 numara Şevket Çoruh. Şevket Çoruh 30 Haziran 1973 tarihinde İstanbul'da terzi bir anne ile şoför bir babanın tek çocuğu olarak doğmuştur. 3 numara Özgür Ozan. Özgür Ozan 1966 yılında Bolu'da bir memur çocuğu olarak doğmuştur. Bir erkek kardeşi vardır. 4 numara Oya Akar. Oya Akar 1986 yılında İstanbul'da doğmuştur. Güzel Sanatlar Lisesi Müzik Bölümü mezunudur. Oyuncu olmasaydı müzisyen olacaktı. 5 numara Alp Korkmaz. Alp Korkmaz 2 Mart 1981 tarihinde Ankara'da doğmuştur. Aslen İstanbulludur. İlkokul ve ortaokulu İstanbul'da okuduktan sonra liseyi Çanakkale'de okuduğu lisede bitirdi. 6 numara Ozan Çobanoğlu. Ozan Çobanoğlu 6 Şubat 1980'de doğmuştur. Aşık Murat Çobanoğlu'nun oğludur. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden 2004 yılında mezun olmuştur. 7 numara Nazlı Tosunoğlu. 26 Mayıs 1964 doğumlu olan başarılı oyuncu sanat yaşantısına amatör olarak başladı. Deneyimli oyuncunun ilk ekrana çıkışı ve Türk halkı ile buluşması 1995 yılında Fikret'in Kızı rolü ile Oğlum Adam Olacak dizisi oldu. Tosunoğlu asıl çıkışını ise 1998 yılında yaptı.
It's only right, baby.
8 numara Merve Oflaz. Merve Oflaz 23 Mayıs 1988 tarihinde İstanbul Beykoz'da doğmuştur. Merve Oflaz 2010 yılı Survivor Türkiye yarışmasını kazanmıştır.
You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night.
9 numara Tunç Oğuz. Tunç Oğuz Marmara Üniversitesi'nden mezun olan başarılı oyuncunun aslen nereli olduğu ve medeni hali gibi diğer bilgilere henüz ulaşılamamıştır. Orta derecede İngilizce bilmektedir. 10 numara Yusra Geyik. Yusra Geyik 21 Haziran 1990 tarihinde Samsun'da dünyaya geldi. Henüz 4. sınıftayken okullarına gelen bir tiyatro kursuyla tiyatro hayatına başladı.
Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born
11 numara Onur Bay.
Onur Bay 19 Mart 1996 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Henüz 10 yaşındayken oyunculuğa atılan Bay, kameralar karşısına ilk kez Arka Sokaklar adlı diziyle geçmiştir.
Damn, it's gonna be a long night, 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 night.
12 numara Kerimhan Duman. Kerimhan Duman aslen Kahramanmaraşlıdır. İstanbul'da doğmuştur. 13 numara Furkan Göksel. Furkan Göksel 1994 yılında İstanbul'da doğmuştur.
I said, I already done it. Everything you wanna do, I already, you know that I, <laughs> you know that I, yeah. I said, you know that I.
14 numara İlker İnanoğlu. İlker İnanoğlu 20 Ağustos 1965 İstanbul doğumlu, yönetmen Türker İnanoğlu ve oyuncu Filiz Akın çiftinin oğludur.
Why you mad? I got a bag, bro.
15 numara Yiğitcan Ergin. 1992 İstanbul doğumlu, ilk olarak Racon Ailem dizisiyle ekran karşısına çıkmıştır.
You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me
16 numara Ela Yörüklü. 1998 yılında Bursa'da dünyaya gelen Ela Yörüklü, Uludağ Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nde eğitim aldı.
I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look. I told shorty drop it for a real one.
Sizi en çok kim şaşırttı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better. You only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this.